Bazı otomobiller lezzetli birer yemek gibidir. Üstelik bu klasmanda değerlendirilebilmeleri için çok yüksek niteliklere sahip olmaları da gerekmez. Honda Jazz da eğer hayatınızın çok kısa bir döneminde bile tecrübe etmişseniz, özellikle kullanışlılığı ve segmentin üzerine taşan bazı detaylarıyla ağzınızda böyle güzel bir tat bırakabilecek otomobillerden bir tanesi. Şu anda kendisini makyajlı ve Crosstar versiyonuyla konuk ediyoruz. Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Kusura bakmayın, selamlama kısmını ikinci bölüme bırakmak istedim. Çünkü biraz daha böyle özel duygular hissettiren, farklı noktada konumlanan otomobillerden bir tanesi benim için Jazz. Biraz daha özel bir giriş yapmak istedim haliyle. Jazz'ın hikayesi biraz farklı. 2000'lerin başından beridir biliyorsunuz hayatımızda. Türkiye'de de adet bazında baktığımız zaman çok fazla satış adedine ulaşamamış otomobillerden bir tanesi. Bunun aslında temel sebebi Honda'nın biraz daha bu otomobili sanki geri planda bırakmış olması gibi geliyor bana. Çünkü bu otomobilin az adetlerle gelmiş olması beraberinde fiyat tarafında da yüksek nitelikler getirmesine neden oluyordu. Makyaj öncesi versiyonu hatırlayın, çok kısıtlı adetlerle getirilmişti. Gerek Crosstar gerek standart hatchback versiyonu. Yani ikinci el otomobillerin sıfır fiyatından daha yükseğe satıldığı dönemden bahsediyorum. Jazz bu döneme de denk gelince kaderi biraz daha sıkıntılı oldu. Ama neyse ki şu an yanımda gördüğünüz makyajlı versiyonunun gerek hatchback gerek Crosstar versiyonunu artık Honda Türkiye'nin çok daha yüksek adetlerde getireceğini öğrendik. Bu yüksek adetler paralelinde çok daha fazla kitleye ulaşır ve kullanıcıların bu otomobili gerçekten tecrübe etmesini ve kullanmasını çok istiyorum. Şimdi gelelim yenilenen Jazz'la birlikte bizleri nelerin beklediğine. Otomobil aslında makyajla birlikte çok radikal bir değişime uğramamış dış tasarımda. Ufak bir ızgarası vardı zaten. Izgaranın şekli şemali değişmiş birazcık ve Honda tampon bölümünde, özellikle ön bölümde bir ufak tasarım oyununa gitmiş. Onun dışında otomobilin dışı genel olarak birebir aynı diyebiliriz. Crosstar versiyonunda 16 inçlik bir jant seti geliyor. Hatchback versiyonunda ise 15 inçlik bir jant seti karşımıza çıkıyor. Crosstar'da bunun siyah renkte ayrıştığını görüyoruz. Bu da makyajla birlikte gelen farklılıklar arasında aslına bakarsanız. Peşinen şunu söylemek istiyorum ben Jazz'la ilgili. Bu otomobilin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi zaten iki farklı versiyonla geldiği için Büyük oranda ikisini de çok zengin donanımlarla alabiliyorsunuz. Bu bence en kuvvetli olduğu yerlerden bir tanesi. Yeni Honda Jazz Türkiye'de iki farklı donanım paketiyle sunuluyor. Aslında burada direkt hatchback ve Crosstar olarak nitelendirebiliriz. Crosstar yükseklik olarak biraz daha yukarıda konumlanıyor. Daha çok böyle cross niteliğinde SUV'a gönderme detayları taşıdığı için şehirli bir cross da diyebiliriz kendisi için. 1.290.000 TL hatchback versiyonu, 1.350.000 TL'de şu an yanımda gördüğünüz Crosstar versiyonuyla satışa sunuluyor. Ben hemen iki versiyon arasında ne gibi farklar var ondan bahsedeyim. Çünkü fiyatları o kadar yakın ki hani buralara çıkmışken bu otomobili almak istiyorsanız Crosstar'ı almak çok daha mantıklı olacak gibi geliyor bana. Parasına değecek çünkü farklar var. 15 inç jant dedik. Burada 16 inçe geliyor ve alaşım bir jant. En büyük farklardan bir tanesi bu. Görünüm olarak da ciddi bir fark oluyor. Crosstar versiyonunda direksiyon ısıtma geliyor. Koltuk ısıtma ile birlikte. Anahtarsız giriş ve çalıştırma ve LED ön sis farlar da Crosstar'la birlikte geliyor. Günlük hayatınızı önemli olan da etkileyebilecek bir donanım. Yaklaşık 60.000 TL fark olduğu için yani bence verilmeye değecek farklar bunlar. Benim en sevdiğim yanlarından bir tanesi kesinlikle segmentinin üstünde seyreden aktif sürüş destek asistanları oldu. Şimdi bu otomobilde adaptif bir hız sabitleme var ve bu hız sabitleyici 30 km/saatin altında da çalışıyor. Yani siz dur kalk trafikte de fren gaz pedallarını kullanmadan yürütebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor?
Şu anda adaptif hız sabitleyicimi 50'ye sabitledim. İleride ışıklar var. Mesafemi en kısaya ayarladım ön bölümdeki araç için. Şimdi yavaş yavaş fren yapmaya başladı. Direksiyonu da tutalım tabii. Şimdi durduk. Bazı otomobillerde pedala dokunmanız istenir. Bazılarında da Jazz'da olduğu gibi burada hız sabitleyiciyi devreye aldığınız tuşa basmanız yeterli olacaktır. Hiçbir şekilde otomobili kullanırken frene veya gaza basmadan şehir içerisinde de ihtiyaç duyduğunuz zaman tabii ki. Evet, ışıklar yandı. Gaza frene basmıyorum. Düğmeye bastım. Gördüğünüz gibi tekrar ayarladığım en son hıza otomatik şekilde kendini ayarladı ve kalkışını sağladı. Yani ayağınız yorulduğunda, bir es vermek istediğinizde şehir içerisinde pedallarda güzel bir nefes aralığı sağlıyor size. Yani B segment bir otomobilde görmek fazlasıyla memnun edici tabii ki.
Bununla birlikte otoyol sürüşlerindeki deneyimi etki eden bir şerit takip asistanı var. Bu hem sizi şeritten taştığınız zaman içeri atıyor, aktif şekilde direksiyona müdahale ediyor. Aynı zamanda şerit ortalama özelliği de var.
Burada size adaptif sürüşün şerit ortalama yeteneğini de göstermek istiyorum. Bakın bıraktım şu anda. Virajı kendi alıyor. Görüyor musunuz?
Gayet iyi. Direksiyona dokunmamı istiyor şu anda. Dokundum ve tekrar bıraktım. İleride bir virajımız daha var. Sağa doğru kıvrılan. Oraya kadar biraz daha tutalım. Hızımızı arttıralım biraz. Şöyle 75'te alsın virajı. Virajın girişine doğru bırakacağım şimdi. Bırakıyorum. 75'te alsın bakalım virajı. Görüyor musunuz? Bakın şeritte hiç taşma yok. Yani şeridin sınırına gelip içeri gelme gibi bir durum yok. Ortalaması segmentinin kesinlikle üzerinde.
İşte bunlarla birlikte ön arka park sensörlerimiz, geri görüş kameramız, kablosuz Apple CarPlay'imiz, Android Auto'muz da yine standart geliyor. Ve tabii ki ısıtmalı koltuk ve direksiyon da kışın fark yaratan özelliklerden bir tanesi. Koltuklar demişken Crosstar versiyonuyla birlikte Honda'nın özellikle altını çizdiği suya dayanıklı kumaş kullanmışlar koltuklarda. Ayırt edici bir eleman olarak görülebilir tabii ki. Koltukları konuşuyorsak en büyük hikaye arka tarafta başlıyor. Biliyorsunuz artık Honda'nın imzası olmuş sihirli koltuklar Jazz'ın en büyük silahlarından bir tanesi. Burada koltuklar tribün tipinde katlanabiliyor ve bu sayede dikey formatta yüklerinizi çok daha kolay bir şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Bu segmentte başka hiçbir otomobilde yok. Aynı zamanda koltukların yattığı zaman tamamen düz bir zemin yaratmasıyla birlikte hem dikey hem de yatay formatta yüklerinizi aynı anda konumlandırabiliyorsunuz. Bu da bence kullanışlılığı kesinlikle birkaç katman daha yukarı çıkartan bir özellik Honda Jazz için. Bagajda durum ne derseniz 304 litrelik bir hacmi var. B segment otomobillerde çok çok daha yükseklerini görebiliyoruz. Honda sihirli koltuklarla bu işi biraz daha kapatmaya çalışıyor. Honda Jazz'ın arka koltuklarına oturduğunuz zaman yine sizi segment üstünde hissettirecek çok başarılı bir diz mesafesi ve baş mesafesi görüyorsunuz. Zaten otomobilin nispeten yüksek karoserde tasarlanması, mesela bunu Fiat Panda'dan da hatırlayabilirsiniz. Kendisi A segmentte olmasına rağmen çok daha üst seviyede bir baş mesafesi sunabiliyordu. Burada da benzer bir formül var. Gelelim otomobilin ön bölümüne. Şimdi biz böyle B segment otomobillere geçtiğimiz zaman artık biraz daha kullanıcı kitlesinin de etkisiyle daha böyle hareketli iç yaşam alanları görebiliyoruz. Ama Honda hala biraz daha siyah tonları otomobillerinde kullanmaya devam ediyor. Hatırlarsanız bunu yeni CR-V'de de konuşmuştuk. Yani artık bu kabinlerin biraz daha şen şakrak olması gerekiyor. Biraz daha renkli olması gerekiyor. Bu otomobilin içerisi de çok fazla siyah hissettiriyor size. Yani otomobil dıştan biraz daha sizi kendine çekme potansiyeline sahip.
Ama aynı hareketliliği içeride bulabiliyor muyuz? Bence bulamıyoruz. Bunu bir kenara koyarsak gayet sade bir konsolla baş başayız. Kullanışlılık tarafında hem konsolun üstünde ekstra bir gözümüz var. Bardaklıklar da hemen klima çıkışlarının önüne konumlandırılmış. Bu sayede yazın içeceğinizi soğuk, kışınsa biraz daha sıcak tutabiliyorsunuz klimayı çalıştırdığınız zaman. Konsolumuzun merkezinde 9 inçlik bir multimedya ekranımız var. Artık tüm Honda ürün gamından alıştığımız bir detay bu. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğimiz mevcut. Fiziksel tipte ve çok memnun olduğumuz, Honda'nın bunu koruduğu için teşekkürü bir borç bildiğimiz klima kumandaları karşımıza çıkıyor. Hemen onun altında da iki tane USB çıkışı görüyorsunuz. Yani ne yalan söyleyeyim, makyajlı versiyon olduğu için ön bölümde en azından bir tane bir Type-C görmek istedim. Honda burada iki tane USB'ye yer veriyor. İlginçtir ki arka tarafta iki tane Type-C çıkışı kullanmışlar. Yani arka tarafta bir Type-C bir USB, önde de bir Type-C bir USB olsa gayet böyle kol kola yürürken keyif alacağımız bir ortam olacakmış ama farklı bir tercih olmuş. Diyecek bir şey yok. Direksiyonun arkasına geçtiğimiz zaman da 7 inçlik panel karşımıza çıkıyor. Burada yine Honda'nın yeni modellerinden alıştığımız bir standart bir arayüz var. Şimdi yavaş yavaş gelelim bu otomobilin doğrudan benim sürüş tecrübelerimi etki eden detaylarına. Çünkü asıl sizlerle bunları konuşmak istiyorum. Şimdi direksiyonu başına geçtiğiniz andan itibaren hissettiğiniz ilk nokta muazzam bir geniş görüş açısı. Otomobilin ön bölümünde de kelebek camı niteliğinde ekstra camlar var zaten. Honda makyajla birlikte A sütununu da biraz daha revize etmiş, biraz daha iyileştirmiş bu geniş görüş açısını. Çok ferah bir kabin içerisindesiniz. Sürüşe doğrudan etki eden ikinci detaysa kaputun altında gizli. Honda aslında makyajın en kuvvetli noktalarını motorda ve elektrik sisteminde yapmış. Jazz'ın kaputunun altında 1,5 litrelik benzinli motor var biliyorsunuz. Bunda herhangi bir değişim yok. 97 PS olan güç 107 PS'e çıkmış. Elektrik motorlarını da güçlendirmişler. 122 PS güç ve 253 Nm tork üreten bir otomobil sistemi karşımıza çıkıyor. Bu makyaj öncesinde 109 PS'ti. Bu hibrit sistem bir otomobilde çok ciddi hissediliyor.
Sollama dinamiğini deneyelim. Sola sinyal verdim. Gidiyorum. Tam gaz kalktım. Gayet iyi. 130 olduk bir anda. 3 araba birden geçti gördüğünüz gibi. Yani otomobil ara hızlanmalarda da hissedilir derecede iyileşmiş. Sistemin o getirdiği ek veriler yola ciddi şekilde yansıyor.
Sıfırdan 100'e hızlanması 10 saniyenin altına gerilemiş, yaklaşık 9,5 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor ve elektrik motorlarının güçlenmesiyle birlikte ya kesin burada benzinli motora geçecek dediğiniz yerlerde otomobil yokuşta bile yer yer elektrik modunda gitmeye devam ediyor. Yani sizin aslında bu geliştirmeler uzam olarak baktığınız zaman elektrikli sürüş hissiyatını çok daha fazla hissetmenize vesile oluyor. Hibrit sistemler benzinin 45-50 lira arasında gezdiği Türkiye şartlarında Pek çok kişi için güvenli liman niteliğinde. Fabrika verilerine baktığınız zaman bu otomobil ortalamada 4,5 litre dolaylarında size bir veri veriyor karmada. Bunu yakalayabiliyor musunuz? Kolaylıkla yakalayabiliyorsunuz. Şehir içerisinde kullandığınız zaman bu otomobil sizlere 40 litrelik deposuyla 1000 kilometrelik bir menzil gösterimi yapıyor. Bunu fabrika verisi olarak söylemiyorum. Kendim tecrübe ettiğim için söylüyorum. Full depo ile birlikte bu otomobilin ilk 80-100 kilometresini tamamen İstanbul trafiğinde, şehir içerisinde gezdim ve 4 litrenin altında 3.8, 3.7, çok kafaya takarsanız 3.5 litrede bile gezebilirsiniz. Sürüşün ikinci kısmına, yani otobana çıktığım zaman da 5-5.5 litre dolaylarında seyretti ve şu anda da yaklaşık 450 kilometre yol kat etmiş görünüyorum. Sistem bana hala 500 kilometre daha gidebileceğimi gösteriyor. Söz konusu rafinasyon olduğunda, yani yalıtım olduğunda yine beklediğimin üstünde bir otomobille karşılaştım. Şimdi sizlere bir sıralama vermek istiyorum. Yani otomobili kullanırken otobanda veyahut da kötü yolda ben en son sıraya motor sesini yazacağım. İkinci sıraya rüzgar sesini, birinci sıraya da lastik sesini yazacağım. Yani bu otomobille giderken biraz daha fazla yol sesini alıyorsunuz. Bozuk zeminlere, soğuk asfalta girdiğiniz zaman yol sesi biraz daha fazla geliyor. Ama söz konusu motor sesi ve rüzgar sesi olduğunda beni fazlasıyla şaşırttı. Sizi de fazlasıyla şaşırtacağından eminim. Üstelik bu otomobilin ön bölümde daha fazla cam yüzey alana sahip olduğunu düşündüğünüz zaman bu biraz daha sizi mutlu eder noktada konumlanıyor. Honda Jazz'la yaklaşık 500 kilometrelik bir sürüşü geride bırakıyorum artık. Ve bu otomobile dönüp baktığım zaman, bu 500 kilometrelik sürüşü düşündüğüm zaman hepimiz birer otomobil satın alıyoruz günün sonunda ve çoğu zaman bu fiyatlara çıktığımız zaman bu otomobiller bizim yaşam tarzımızı, hayat statümüzü ve hayata bakış açımızı temsil edebiliyor. Eğer bir otomobili sokakta görücüye çıkartacağınız bir altın çerçeve olarak düşünürseniz ve bu çerçeveyi mantık ve kullanışlılık odağında oluşturduğunuzda Honda Jazz sizi memnun etmemesi gerçekten çok zor bir otomobil. Benim bu videoda sizlerle paylaşmak istediğim detaylar bu şekildeydi. Eğer bu otomobille ilgili merak ettiğiniz, bu videoda değinmediğimi düşündüğünüz noktalar varsa lütfen bunu benimle yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Eğer bu video vesilesiyle sizlerle ilk kez tanışmışsak bize destek olmak isterseniz takip etmeniz yeterli olacak. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum efendim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.